Kur'an-ı Kerim'in asla kabul etmediği inanç sistemi şirktir. Allah şirki haram eder. Şirk ne demek? Şirk Allah'ı ikinci plana koymaktır. Allah'ı yok saymak değil. Müşrik Allah'a inanmasa zaten müşrik olamaz ki. Çünkü Allah var ki ona birisini ortak sayıyorsun. Allah ortak koşmaktır. Bir başkasını Allah'ın yerine koyuyorsun, Allah'ın önüne koyuyorsun, önce ona kul köle oluyorsun. Yani sen Allah'tan başkasına köle olmayacaktın. Yine bak aklıma geldi. Şuradan bir ayet meali okuyayım size. Tekrar edeyim gene, bunu ben özellikle seçmiş değilim. Elimde bu olduğu için bunu okuyorum. Başka meal olsa ondan okurum. Ama sonuç aynı olacak. Bir tek elmalı hariç. Bu şimdi okuyacağım ayetle ilgili olarak. Şimdi burada meal şu. Ahkaf suresinin 5. ayeti. Aynen okuyorum. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeylere tapandan daha sapık kim olabilir? Tekrar okuyorum. Kimleri tahmin edersiniz, gözünüzde canlandırırsınız? Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeyler ne anlarsınız? Putlar değil mi? Başka ne anlaşılacak? Şey diyor çünkü, şey dedi, eşya anlaşılır. Daha sapık kim olabilir? Oysa onlar bunların tapmalarından habersizdirler. Tamam, çok güzel. Ama acaba ayet bunu mu söylüyor? Bu ayeti okuduğumuz zaman bu ayet bize bir mesaj veriyor mu? Şu salonu dolduranlara bir mesaj veriyor mu bu haliyle? Bak bir daha okuyorum. Bir bakın ki veriyorum. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek şeylere tapandan daha sapık kim olabilir? Size hitap ediyor mu bu ayet? Türkiye'de böyle bir takım şeylere tapan insan gördünüz mü şeylere? Tapıp da ondan yardım isteyen şeylere şey, eşyaya yani, mala, şuna, yani mesela putlara, o yüzden bazılarında öyle söylüyor.
Ama peki ayetin kendisi nasıl? Ayetin metni şöyle bak. Ve men adallu. Kim daha sapıktır? Mimmen, o kimseden ki yed'u, dua eder, yardım ister. Yetiş ya falan, yetiş ya filan gibi. Tapar değil, ya'budu değil. Yed'u. Bana yardım et, beni kurtar, yetiş ya falan, yetiş ya filan. Min dunillah, Allah'ın dunundan, Allah'la kendi arasına koyarak, onu kendine daha yakın görüyor çünkü. Kim? Eşya mı? Men, o kimseyi ki. Eşya değil o. Öyle bir kimseyi yardıma çağırıyor ki وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Onlar bunların çağrısından habersizdir. Çünkü ölmüş. Nereden duyacak? Peki şimdi bu şekilde şey yapanlar var mı? Bak az önce hiç bize hitap etmiyor değil mi? Peki burada yapılan hatalar ne? Bakın burada kaç tane hata yapılmış ki iki cümlecik olan bir ayette kaç hata? Yed'u'ya ya'budu manası veriliyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de ya'budu diye geçiyor, yed'u da geçiyor. Yardım isteyen birisi. İşte çok sıkışmıştık, yetiş ya falan dedik, yetişti bizi kurtardı. Bu genellikle iş bittikten sonra söylenir. Orada hiç kimse yetiş ya falan demez. Şimdi bir tanesi hapse girdi. Ben yetiş ya diyorum, kurtarıyor. Şimdi yetiş ya falan demiyor. Şimdi diyor ki bana Kur'an okuyun. Niye siz televizyon ekranlarında yetiş ya falan diyordun? Şimdi desene. Şimdi desene hadi bakayım. Evet. Bir, yedu'ya ya'budu manası veriliyor ki o olacak bir şey değil. İki, min dunillah, Allah'ı bırakıp da sanki Allah'ı bırakıyor. Allah'ı kim bırakıyor? Allah ikinci plan. Allah dun kelimesi bir şeyden aşağısı demektir. Yani Allah'tan aşağı, senden yukarı. İkisinin arasında bir şey. Allah da kendi arasına koyuyor. Bu men, mene ma manası veriyor. Men akıllı varlıklar için kullanılır.
Şimdi la yestecibu lehu ila yevmil kıyamet. Kıyamet gününe kadar ona cevap veremeyecek. Peki bu putsa, taşsa, topraksa kıyamet günü kalkıp da insanlara cevap mı verecek taş toprak? E demek ki kıyamet günü adam bir insan olacak ki kalksın sana cevap versin. Ahir, şimdi İsa Aleyhisselam'a tapıyor değil mi şeyler, Hristiyanlar? Kıyamet günü Allahü Teala İsa Aleyhisselam'a soracak. Estağfirullah. Ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummiye ilâheyni min dûnillah. Aynı kelime. Sen mi dedin bu insanlara Allah'la annemle beni Allah'la kendi aranıza iki ilah koyun diye? İşte bak. O zaman ne cevap verecek İsa Aleyhisselam? Ya Rabbi ben bunu nasıl söylerim diye cevap verecek. Ya dediysem sen biliyorsun. Sen bende olanı bilirsin ama ben sende olanı bilmem. Benim sadece söylediğim sadece şudur. Benim de sizinle Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim. Orada cevap veriyor işte. Ama o zamana kadar İsa Aleyhisselam da cevap veremeyecek. Bak ondan şimdi öyle bir ifade kullanıyor ki olacak şey değil. Ondan sonra vehum hum akıllı varlıklar için kullanılır. Eşya için kullanılır mı? An duahim gafilun. Gafilun da öyle akıllı varlıklar için kullanılır. Şimdi peki sonuç ne? İlahiyatçı arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Kur'an-ı Kerim'in en ağır suçu şirktir ama kelamda şirk işlenmemiştir. Kelamın ana konuları arasında şirk yoktur. Onun için Müslümanlar şirkin ne olduğunu bilmezler. Şirk dendiği zaman bir tek şey hatıra gelir. Mekke toplumu, şurada put, karşısında tapan bir adam. Yok ya öyle şey mi olur dersin. Sanki öyleymiş. Mekke toplumu puta tapmıyordu. Mekke toplumu Allah'ın kızları diyerek meleklere tapıyordu. Ama o putları da onu hatırlatır diye koymuştu. Allah'ın kızı diyerek, birisi Allah'ın oğlu diyerek tapıyor, bir başkası da Allah'ın dostu diyerek tapıyor. Bak böyle dediğin zaman işin rengi değişiyor değil mi? Allah'tan başkasına kul olmama sistemi nasıl Allah'tan başkasına kul olma sistemine çevrilmiş görüyor musunuz? Dine uymayınca dini kendinize uydurmaya çalışıyorsunuz. Onun için problemimiz çok büyüktür. Problemimiz çok büyüktür. Bunları söylemenin faturasının ne kadar yüksek olduğunu tahmin edersiniz. Ama Allah'a hamdolsun yıllardır bu faturayı ödüyor diye gelir kaynaklarımız arttı. İlk gelen faturanın hemen 10 liraysa 20 lira ödeyip gönderiyoruz.